Arkadaşlar, şimdi ekşi mayamızı yapıyoruz, hazırlıyoruz.
Tamam. Emmoğlu nasıl hamur?
Benim bildiğim hamurlardan değil.
Değişik.
Değişik.
Tamam.
Ali Fuat Paşa hamuru.
Tamam. Bunu bir de çıkınca göstereceğiz videosunu. Bunu yayınlıyoruz YouTube'da, izin veriyorsun.
Sıkıntı yok ya.
Bugün Kemal Usta'nın oğlu Kadir Usta işi devraldı. Babamdan kalan bayrağı devam ettireceğim dedi.
1,5 doğal ekşi mayadan yapılmış 250 gram yaş maya var. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.
Görüntüler İstanbul Fatih'te kaydedildi. Karagümrük semtinde sokak sakinleri sağlık çalışanlarına böyle destek verdi. Evden dışarı çıkmayan sokak sakinleri kendi eğlencelerini kendileri hazırladı. Çalan müziğe camlardan eşlik ettiler. Cam ve balkonlara çıkıp meşale yaktılar. Sokağı toz ve duman bulutu kapladı.
Gelsin istemem. Lütfen birbirinizden uzak durun. Anne babanızı, dedelerinizi ve büyükannelerinizi koruyun. Bu hastalığın onlara ne yapacağını düşünmek bile istemiyorum.
Tüm dünyada dikkat çeken 39 yaşındaki Sahara Red ise toparlanmaya başladı. Normal odaya geçti.
Recovering really well. As you can see, I'm doing Hızlı iyileşiyorum. Görüyorsunuz, daha iyi nefes alıyorum. Konuşabiliyorum. Sağlıklı bir yaşam sürmeye başladım ve dünya savaşıyla baş edebilecek güce sahip oldum. Ciğerlerim sağlamdı. Soluk kesilmeden önce kıymetini anlamıyorsunuz.
Langston artık eşi ve iki çocuğuna kavuşmayı bekliyor.
Evet, onlar benim yerime
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. İkili baston ekmeğimiz gördüğünüz gibi. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
Bir müsaade eder misiniz?
Şu tarif. Harika. Sistem böyle.
Ekşi maya.
Ekşi mayadan yapılıyor aynı zamanda. Öyle yarım saate bir saate bayatlamıyor elhamdülillah. 24 saat içinde keyifle yiyebilirsiniz. Cümleden afiyet olsun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin.
Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın.
Görüyorsunuz diziliş. Her baba yiğidin harcı değil.
Hello.
Kemal Usta'nın harcı. Aferin, tam öğrettiğim gibi.
Evet arkadaşlar. Şimdi son hamurumuzu çıkartmaya başladık. İlk taban. İlk taban. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ekşi mayadan yapmış olduğumuz ikili yuvarlak. Bursa yöresinin meşhur ikili yuvarlağı. Gördüğünüz gibi renk ekmekte çok güzel. Ekşi maya ile yaptık. Ekşi maya isteyen arkadaşlara tavsiye ederiz. Hepsi aynı şekilde. Evet arkadaşlar. Bunlar tekli 210 gram 210 gram tekli bastonlarımız ekşi maya kullanıyoruz. Maya da %50 tasarruf ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bunlar da ikili Trabzon'umuz.
Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi koltuktan çıkardık. Sıradan yani sıradan çıkan yaptıklarımız. Ekşi mayadan yaptık. Mustafa Usta attı bunlar arkadaşlar. Burada Mustafa Usta var. Lakabı Kamorot. İzmit'te meşhur bir usta. Sanatkar bir usta. Sizlere onun videosunu da çekip atacağım. Ekşi mayadan yapmış olduğumuz
Tamam. Tamam. Tamam.
çeşitlerimiz. Şöyle susamlı, Trabzon. Evet arkadaşlar, bunlar da ekşi mayadan yapmış olduğumuz tekli bastonlarımız. Birazcık daha kızartabilirdik. Biraz böyle bir deneme yaptık. Ama on numara sonuç aldık.
Mühür kuru bak.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Evet Kemal Usta.
Allah'a emanet. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kemal Usta. Yöresel geyve köy ekmeği yapıyoruz. Ekşi mayadan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ekmeklerimiz kargoyla, isteyene kargoyla ulaştırabiliriz.
İnternet üzerinden satışlarımız başlamıştır.
Evet arkadaşlar. Herkese şimdiden afiyet olsun diyoruz. Hayırlı günler.
Adamlık imanla olur. İmanla. İmanla adamlık olur. O zaman ibneler de adam olur.
İşte getiriyorum ya.
Oğlum o sizin kızlar orospu.
Of dağlar, of dağlar.
Kemal Aga. Gidiyormuş.
Efendim?
Gidiyormuşuz.
Gidiyorsun. Tamam, sıkıntı yok.
Şöyle vereyim sana.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü ekmekler böyle abi. Şimdiden herkese afiyet olsun efendim. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Mutlaka. Evet, Kemal Usta. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. İcabında ekmek de atarız yani. Çıtır çıtır. Hepinize sevgiler, saygılar. Hayırlı akşamlar.